Merhaba sevgili Markafarma takipçileri. Ben Eczacı Tarkan Menteşoğlu. Bugün son zamanlarda popüler ve pratik bir ürün olan Dermoskin SPF 50 güneş kremini ele alacağız. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Güneş ışınlarının cildiniz üzerinde birçok zararlı etkisi bulunmaktadır. Cildinizin erken yaşlanmasına, kırışıklıklara, lekelenmelere ve hatta cilt kanserine bile yol açabilir. Bu nedenle güneş kremi kullanımı her yaş için oldukça önemlidir. Dermoskin SPF 50 güneş koruyucu krem 12 ay kullanıma uygun olup nemlendirici etkili ultraviyole A ve ultraviyole B SPF 50 korumalıdır. Geniş spektrumlu kimyasal ve fiziksel filtreler içerir. Su bazlı mineral filtresi sayesinde ciltte beyaz bir kalıntı ve yağlı his bırakmaz. Komedojenik bir yapısı olmadığı için cildinizdeki gözenekleri kapatmaz, ciltte sivilcelenme ve yağlanma yapmaz. Ürün hızla emilmekte olup hafif ve transparan yapısıyla cildinize ipeksi bir his verir. Suya dayanıklıdır. Günlük nemlendirici cilt bakımı için bitkisel yağlar içerir. İçeriğindeki alfa linoleik ve gamma linoleik asitler ciltte epidermal su kaybına karşı ciltte koruma tabakasını güçlendirir. İçerdiği diğer maddelere gelirsek bitkisel omega 3 ve bitkisel omega 6 cildin bariyer tabakasını güçlendirir. Transepidermal su kaybını önler, nem tutma kapasitesini artırarak zarar görmesini önler. Vitamin E ise serbest radikallere karşı güçlü bir antioksidandır. Cildi UV ışınlarının zararlarından korumaya, leke ve kırışıklık oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Hasar görmüş ciltte besleyici ve yatıştırıcı etkisi vardır. Vitamin B5 yani pantenol, nemlendirici, yatıştırıcı ve hücre yenileyici etki verir. Bariyer tabakasındaki lipidlerin sentezini arttırmaya, cildin yeniden yapılanmasına yardımcı olur. Aloe vera ve gliserinin birlikte kullanımı cilde yoğun nem verir. Renklendirici, parafin, paraben ve fragrance yani koku içermez. Ayrıca kimyasal peeling, lazer sonrası güneş koruyucu ve nemlendirici olarak kullanıma da uygundur. Şeffaf görüntüsü ve su bazlı filtrelerin çoğunlukta olması nedeniyle yağlı ve sivilceli ciltlerin kullanımına da uygundur. Uygulama şekline gelecek olursak, güneşe çıkmadan en az 20 dakika önce cilde eşit dağılacak biçimde sürülmelidir. Terleme, yüzme, havluyla silinme gibi durumlarda etki kaybı olacağından Dermoskin SPF 50 güneş koruyucu kremi tekrardan uygulayıp tazelememiz gerekir. Uzun süre güneşe maruz kalındığında tekrarlanmalıdır. Dermoskin SPF 50 güneş koruyucu kremini ve diğer güneş kremi çeşitlerini markafarma.com web sitemizden inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Umarım bugün değindiğimiz bilgilerle sizlere güneş kremi seçiminizde yardımcı olabilmişizdir. Daha fazla bilgi ve merak ettikleriniz için yorumlarda sorularınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.